Merlin Kazanı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Apple geçtiğimiz günlerde düzenlediği özel bir sunumda hem iOS 17 hem de watchOS 10 gibi yeni güncellemeler hakkında detayları bizlerle paylaştı. Sunumun hemen sonrasında ise yine her yıl olduğu gibi beta sürümleri yayınlandı. Biz de tabii ki yeni güncelleme ile birlikte bu heyecan furyasına kapıldık ve yaklaşık bir haftadır da bu sürümleri kullanıyoruz. Bu videomuzda da watchOS 10 için öne çıkan yenilikleri sizlere paylaşacağım arkadaşlar. Öncelikle sürümü yüklemek için Apple Watch Series 4 sonrası gerekiyor. Bende Watch Series 5 bulunuyor arkadaşlar. Böylelikle hani bu saatin Watch 4, Watch 5 gibi serilerde de nasıl bir performans gösterdiğini de aslında bu videoda görmüş olacaksınız. Bir diğer hatırlatma yapmam gereken konu ise iOS 17 olmadan watchOS'u güncelleyemiyorsunuz. Bu nedenle hem telefonunuzda hem de saatinizde bu güncellemeleri yapmanız gerekiyor ki zaten iOS 17 ile ilgili bir videoda daha sonradan yayınlayacağım. Birazcık daha kullanmak istiyorum. Daha sonrasında bu videoda yine merlinplus üzerinden yayınlanacak arkadaşlar. Genel olarak saatin arayüzüne baktığımızda önemli değişikliklerin yapıldığını görüyoruz. Farkındalık kısmında işte ruh hali eklenmiş, kalp atışındaki o yazılı grafikler gitmiş, yerine 3 boyutlu bir görsel kullanılmış veya işte şimdi oynatılıyor bir müzik çaldığınızda veya video izlediğinizde burada kapak görselini büyük bir şekilde görebiliyoruz. Yine aynı şekilde gürültü seviyesi, uyku takibi gibi hemen hemen aslında tüm uygulamalarda ufak değişikliklerin, arayüzde geçiş animasyonları gibi ufak böyle tatlı dokunuşların yapıldığını görüyoruz. Arayüz kısmında bildirim simgesi kısmında da ufak bir değişiklik var. Artık böyle bildirim gözüktüğü zaman aşağı doğru çekerseniz normal bildirimleri görüyorsunuz ama uygulama tarafındaki bildirimi görmek için buradaki işarete dokunmanız gerekiyor arkadaşlar ve dokunduğunuz anda da işte bir müzik çalıyorsanız veya spor aktivitesi yapıyorsanız direkt olarak o menünün açıldığını görüyorsunuz. Tabii her yeni güncellemede olduğu gibi bu güncellemeyle birlikte iki tane kadran arkadaşlar karşımıza çıkıyor. Bunlardan bir tanesi palet, diğeri ise hepimizin yakından bildiği ve sevdiği Snoopy'nin arayüzü. Palet arayüzü oldukça güzel olmuş. Burada renkli bir yapı bizi karşılıyor ve aynı şekilde düzenlemeye bastığınızda renkler arasında geçişi çok güzel bir şekilde yapabiliyorsunuz. Hani farklı renklerin kullanımı dışında böyle sadeliği seviyorsanız ona göre farklı sadelikteki renklere de yer verilmiş. Ve tabii ki komplikasyonlar kısmına kaydırdığınızda burada işte kadranın etrafındaki kısa yolları özelleştirmek mümkün. Müzik, işte tarih, işte şarj durumu gibi farklı farklı özellikleri buralara konumlandırabiliyorsunuz. Snoopy arayüzüne geldiğimizde ise açıkçası benim WatchOS'teki hani sunumu izlerken böyle çok böyle demiştim. Yani ben herhalde kullanmam fakat kurduktan sonra benim WatchOS'teki en sevdiğim arayüz oldu arkadaşlar. Öncelikle çok tatlı olmuş. Her açıp kapattığınızda Snoopy'nin farklı bir şekilde animasyonlarıyla birlikte saatinizin kadranında böyle gözükmesi gerçekten de oldukça hoşunuza gidiyor. Hani uykuya geçtiğinde de uyku modundayken de böyle o meşhur kulübesinin üstündeki uyuması <laughs> sahnesiyle karşılaşıyoruz ki yine bu da oldukça güzel. Sade bir kadran olması özellikle benim çok hoşuma gitti. Ama bu sadeliği tabii ki o animasyonlardaki komik yapıyla birlikte Apple renklendirmeyi başarmış. Muhtemelen ben uzun bir süre bu kadranı kullanacağım diye düşünüyorum. Burada tabii ki renklerdeki özelleştirmeler dışında stil tarafında da işte saatin o ister çizgi isterseniz de rakamsal olarak da görebiliyorsunuz. Burada da yine tekerlekle birlikte çevirdiğinizde buradaki stili değiştirmek mümkün. Renklerde de genelde böyle arka plandaki rengin hani böyle hafif de böyle çizgili böyle noktalı bir versiyonu var arkadaşlar. Bu da yine bütün renklerde oldukça sade ve hoş bir görünümle karşımıza çıkmış. Dediğim gibi benim şu anda favori kadranım Snoopy kadranı oldu arkadaşlar. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Kadran tarafında artık kaydırarak değiştiremiyoruz arkadaşlar. Sadece basılı tutarak değiştirebiliyorsunuz. Eskiden bildiğiniz gibi arayüzde hani direkt sağa sola doğru çevirdiğinizde mevcut kadranlar arasında, hani yüklediğiniz kadranlar arasında geçiş yapabiliyordunuz. WatchOS 10 ile birlikte bu özellik kaldırılmış. Sadece basılı tutarak değiştirebiliyorsunuz. Kullanım tarafında da yine bazı değişiklikler söz konusu. Aşağı çektiğinizde bildirimler geliyor. Yukarı çektiğinizde ise direkt olarak widgetlar karşımıza çıkıyor. Aynı şekilde saatinizin tekerleğini çevirdiğinizde de widget kısmına geliyorsunuz. Widget demişken buradaki tıpkı ekranlarda işte kadranlarda olduğu gibi basılı tutarak widgetları da değiştirmek mümkün. Burada silebiliyorsunuz veya işte artı tuşuna bastığınızda farklı farklı widgetları ekleyebiliyorsunuz. En fazla 8 tane ekleyebildiğinizi de söyleyeyim. Aşağı tarafta da zaten böyle üçlü bir dizilim konumlandırılmış ki buraya da yine farklı uygulamaları koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Uygulama kısmında da bir değişiklik söz konusu. WatchOS'te hep hani böyle bir yakınlaştırma, uzaklaştırma mantığında bir ızgara yapısı vardı. Bu tamamen kaydırılmış. Artık ızgara görünümünde böyle aşağı doğru kaydırdığınızda tüm uygulamaları tek tek görebiliyorsunuz. Tabi liste görünümü yerini koruyor arkadaşlar. Burada henüz beta olduğu için aşağı doğru kaydırdığınızda bu yazının birazcık dışarı taştığını görüyoruz ama muhtemelen tabii ki tam sürümü veya işte bir sonraki beta aşamalarında buradaki bu problemin de giderileceğini düşünüyorum. Ayrıca yine ayarlar kısmına gitmeden de ızgara ve liste görünümü arasında da çok kolay bir şekilde seçim yapabiliyorsunuz. Bu da yine güzel özelliklerden bir tanesi olmuş. Tekerlek işlevinde de bir ufak değişiklikler var. Direkt yukarı çevirdiğinizde zaten dediğim gibi widget ekranıyla karşılaşıyorsunuz. Eğer uygulama ekranındayken arkadaşlar aşağı doğru, yani ekranda yukarı doğru giderseniz burada yine widget kısmıyla karşılaşıyorsunuz ki daha da yukarıya çektiğinizde zaten direkt olarak kadran kısmı karşınıza çıkıyor. Eskiden ekranı kaydırarak ulaştığımız denetim merkezi bu sefer alttaki tuşa atanmış. Bu tuşa bir kez bastığınızda denetim merkeziyle karşılaşıyorsunuz. İki defa basarsanız da eğer cüzdan uygulamanızda bir kredi kartı kullanıyorsanız, ülkemizde çok fazla ben de kullanmıyorum tabii ki ama Burada cüzdanınıza eklediğiniz kartlar bu kısımda iki kere bastığınızda devreye giriyor arkadaşlar. Evet, genel olarak dediğim gibi hemen hemen bütün uygulamalarda, özellikle birinci parti Apple'ın kendi uygulamalarında animasyon geçişleri, özel hani görseller bu yeni sürümde WatchOS 10 ile birlikte karşımıza çıkıyor. Benim en çok sevdiğim özellik tabii ki birincisi uygulama tarafındaki ızgaradaki değişiklik oldu. Hani öyle bence zoom kısmı çok efektif değildi. Daha sade ve daha kolay bir kullanım sağlanmış. Widget kısmı yine oldukça güzel. Alarm kurarken uyku takibi kısmında veya bu widget kısmını çok sık bir şekilde kullanıyorum. Ama bence <laughs> en güzel özelliği burada arkadaşlar Snoopy kadranı olmuş. Ben dediğim gibi sunumda böyle birazcık burun kıvırmıştım ama kullanmaya başladıktan sonra bu kadranı çok sevdim ve saate farklı bir renk katmayı da başarmış. Dediğim gibi ben Series 5'te kullanıyorum şu anda WatchOS 10'u. Herhangi bir takılma problemiyle de karşılaşmadım. Hani kurmak istiyorsanız tabii ki yedeklerinizi aldıktan sonra hem iOS 17 için geçerli bu hem de WatchOS 10 için geçerli. Bu arayüzü rahatça hani gönül rahatlığıyla kurabilirsiniz. Dediğim gibi iOS 17 ile ilgili bir videoda önümüzdeki günlerde yayında olacak. Onu da daha böyle kullanmak istiyorum birazcık daha. Çünkü hani direkt böyle farklı videolardan bakıp özelliklerini size göstermek istemiyorum. Daha böyle deneyime odaklandığım bir videoyla karşınıza çıkacağım. Lütfen WatchOS 10 ile ilgili yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.